Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni bir günden yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Umarım herkes iyidir. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar biraz soğuk, yağışlı, nemli bir havadan herkese merhaba. Güneş yoktur arkadaşlar. Ha- hava kapalı. Zaten sabahlarda biraz çiğ atıyor, yağmur atıyor. O şekilde geçiyor. Hafif de soğuk, fazla değil. Gömlekle durduğuma göre yani ancak ki duruyorum, üşüyorum biraz. Ee, bugün yapacağımız birkaç işimiz var. Şimdi Masseyferguson iki yüz kırk S traktörümüzün yanındayız. Ee, malum kat kaloriferi kazanı kurulumunu yaptık arkadaşlar. Ee, usta çağırdık. Onun şeyini yaptık. Nedir onun adı? Ee, odasını diyeyim, evini diyeyim, damını diyeyim, neyse. Onu yaptık arkadaşlar. İşte sabahleyin de suluyorum, sabah akşam suluyorum. Hava serin. Ee, ama yine de sulamasını yapıyoruz. Duvarlarını ördük, çatısını da çaktık. Ee, hatta gelip yaktılar bile sobayı. Bu damı yapmadan önce gelip yap, yaktılar. Ama ben hiç videosunu çekemedim akşam olduğu için. Ee, ayrıyetten bir video çekeceğim zaten, nasıl yakılır, nasıl kullanılır ya da kullandığım e, şekilde nasıl, yani iyi mi kötü mü şeklinde. Ee, birkaç bilgi vereceğim, ayrı bir video olarak çekeceğim onu. Neyse fazla uzatmayalım. Bugün yapacak işleri sıraya koyalım. Ee, hepsini Aklıma gelenleri söyleyeyim yani. Ondan sonra da kat kaloriferinin dairesinin, aha, daire oldu bakın. Bu, o, bu şimdi oldu bu. Daire diyelim. Kazan dairesi diyelim. Aynen öyle olsun. Kazan dairesinin temizliğini yapacağız. Hani betondu, şudu, budu, buydu. Ee, temizliği olacak. Ee, orada bimsler arttı. Bimsleri başka bir şeyler için kullanacağız. Onları da toplayacağız, düzenleyeceğiz. Ee, biraz çıta falan var, çatı malzemesi falan var. Onlar arttı. Onları düzenleyeceğiz, bağlayacağız. Esnemesin, eğilmesin diye. Bu şekilde geçecek. Bakalım nasıl bir video olacak. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Sağlıkla ve huzurla kalın. İyi seyirler dilerim. Ee, ustamızı çağırdık. Ustamız ne gerekliyse geldi baktı, onları söyledi. Ben de gidip onları getirdim traktörüyle. Traktörümüz de tabii ki iki yüz kırk S ile getirdik. <clears throat> Buradan Vahap abiye teşekkür ediyoruz ramorku verdiği için. Bizim ramork köyde kalmıştı ya. Gübre vardı içerisinde. Neyse. Biz şimdi şu malzemeleri gösterelim. Çimento ve kireç. Olmazsa olmazlardan. Bunları aldık. Şunlar da bimse takılmış, yırtılmış bu çimentolar falan. Sıkıntı yok diyelim. Bunları aldık. Gereken malzemelerden. Ya zaten bims vazgeçilmezimiz. yirmilik bims. üç palette yirmilik bims aldık. Büyük ihtimalle fazla gelecek ama köyde olduğumuz için her yere kullanılabilir. Şunlar da arasında çıkan çiftli şeyler. He?
Hortum ne var mı orada harç katmıyor?
He var. Hortum falan var mı diyor da babam. Su için orada var. Birinci katta takılı.
Direkt al yanına hemen.
Ee, başka bir de şu çatı malzemelerimiz var. Onlar da ustamız yazdı. Biz de aldık. Biçtirdik falan filan. Şimdi bu arada kazan ee, şeyini yaptılar. Denemesini yaptılar. Akşamleyin yaptıkları için video çekemedim. Biraz acele oldu. Şu şekilde bir zımbırtı çıktı içerisinde. Temizleme aparatı. Şu da varmış. Maşa mıdır nedir? Odunları falan şey yap, düzenlemek için. Ee, şöyle paneli takıldı. Fan takıldı. Elektrik bağlandı. Ondan sonra da başka bir şey yapılmadı arkadaşlar. Bunların tamamen videosunu çekeceğim. Nasıl yakılıyor, neler yaktık, neler yakacağız, onların da videosunu çekeceğiz. Ayrı bir şekilde hepsini göstereceğim. Bakın hatta dün yaktım akşamleyin. Durum olarak da atmıştım.
Kalan kül bu şekilde. Bir şeyler kalmamış. Bunların hep hepsinin bilgisini söyleyeceğim arkadaşlar. Yani bilgisini dedim işte, nasıl ne yapılması gerekiyor tam anlamıyla kullanım için. Sıkıntı yaşamadan kullanmak için neler gerekli, onu söyleyeceğim. Çatıya çıkaralım ki bize sonrasında lazım olduğu zaman eğilip doğrulmuş, büzülmüş olmasın. Şimdi şöyle de bir tane daha şeyimiz var, zımbırtı. Hatta eldivenimizi takalım. Çalışmaya devam. Ya Allah. Bunlar e, yaş olduğu için zamanla şey yapacaktır. Böyle kaburga şeklinde eğilecektir. Eğilmemesi için birbirine bağlıyoruz arkadaşlar. Bağladığımız zaman sıkıntısız bir şekilde duracaklardır diyoruz. Şimdi gidip biraz ip getirelim. Şöyle alalım. Balya iplerinden. Normalde tel falan bağlıyorlar da. Gerek yok tel bağlamaya. İp de aynı işlevi görecektir. Öncelikle şurayı bağlayalım. Bu ipi de yanlış kesmiş. Ortasında düğüm var. Köşeli olduğu için ama bayağı faydası olacaktır. Eğilmeyecektir. Tamam, bu iş tamam. Evet, bu şekilde. Şöyle göstermiş olalım. Aynen bu şekilde olacak. <clears throat> Orada iki yüz üç masseyferguson yüz altmış beş iki yüz üç traktör ile pulluk sürümü yapıyor komşumuz. O onun sesi yani. Evet, o çıtalar falan yerleştirdik. Şimdi bu bimsleri taşıyacağım ben. Burayı keseceğim arkadaşlar. Biraz fazla bims var. Canınız sıkılmaması açısından bunları taşıyacağım. Ee, bize lazım olacak sonrasında.
Arttı diye bize şeyi kalmıyor. Çimentoda kireç de var. Onlarla da başka şeylerimiz var, planlarımız var. Onları yapacağız. Şimdi ben bunları oraya taşıyayım. En sonunda e, gösterim yaparım diyelim. Sonra da buranın temizliğine geçeceğiz zaten. Bakalım. O bimsleri taşıdım. Daha şöyle şeyler var. Nedir onun adı? Şu beton parçalar falan var. Onları daha taşımadım da. Burada gördüğünüz bimsler yok artık. Şuradakiler de yok. <clears throat> Zaten burası da boş. Aynen. Bu şekilde dizdim. Altını falan düzledim, temizledim. Şöyle en sondakilerini de bu şekilde ters çevirdim. <clears throat> İçerisine su dolmasın diye. Bir sürü emek verdim ama bir şeye benzedi. Güzel oldu yani. Hem de el arabasını getireyim. Kızlarım. Fıstıklarım. O ne? Ala yemeyin mi? Ziyan olmaz. Ho. Bu da o buzağının annesi, doğum yapan inek yani. Şu an durumu iyi çok şükür. Yağmur da birer yağmur yağmaya başladı vallahi. Şimdi amacımız burada şunları top çıkartalım. Şu parçaları alacağız. Bakalım bakalım. Şu ipliği de alalım şurada. Şöyle yaparsak devrilme de olmaz. İyi olur. Bismillahirrahmanirrahim. Büyük ihtimalle biraz karanlık olacak. Kusura bakmayın. Evet. Temizlik bitiyor neredeyse. Tabi sadece şeyin temizliği. Kazan dairesinin. Çivilere dikkat edin. Çiviler olabiliyor.
Ayağınıza batar, traktörün tekerine batar. Her türlü zarar. Kar olmaz yani. Şu şeyleri de yükleyeceğim. Şu moloz parçaları, cartları, curtları, şu tuğla kiremit parçalarını falan da yükleyeceğim. Şu eşek diyorlar bizim burada, onu da götüreceğim. Buraları temizledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bimsleri, e, bims parçalarını falan, cartını, curtunu temizledik. Şöyle göstereyim komple. Şimdi bağlantılarını falan yapacağız. Elektrik bağlantısını yapacağım. E, priz indirecektik ya, normalde seyyar priz de geliyordu. Tam olarak bu görüntüde. Elektrik kablomuz şuradan geliyor. E, otuz ikilik spring sulama borularının şeyini indirdim. Üstünden ağrı bıraktı abim yani. E, kabloya su gelmemesi açısından koruma niyetli yani, başka bir amacı yok. Bu şekilde çatısı falan takıl, çakıldı, yapıldı. Kiremitleri de dizildi arkadaşlar. E, son hali bu şekilde diyelim. Bacası falan kurulu zaten. Etrafını, sağını, solunu temizledik. Şuraya da beton döküldü. Tam anlamıyla bu. Şimdi iç kısmını da temizledim. Orayı da gösterdim zaten. Pürmüzümüz, çalımız, çırpımız, odunumuz mecburen burada olacak ıslanmaması için. Şöyle iç kısmını da göstereyim. Şurada camımıza biraz geldi ama sinekliğe gelmedi. Sıkıntı yok. Ee, birinci katın sinekliğine gelmedi. Sorunsuz bir şekilde cam açılıp örtülüyor. Sorun yoktur yani. Boilerimiz bu şekilde. Daha üstündeki jelatinini sökmedik. O şey bir zararı olmadığı için sökmüyoruz. Elektriğimizi şu kablodan alacağız. Tekrardan bu şekilde sistem. Şuraya da beton döküldü şu ağacın dibine. Buraları süpürdüm. Çatısı da bu şekilde. Dediğim gibi şu seyyar prizden kurtulma amaçlı dışarıdan geliyor. Oraya üçlü prizi taktığımız zaman sıkıntı kalmayacak. Kullanacağınız kablo da bu şekilde olsun arkadaşlar. Benim gibi ince kablo kullanmayın. Fazla bir ince değil, sıkıntı çıkarmaz da. Bu şekilde kalın kablo kullanın. iki numara kullanın. Mesela şu bir buçuk numara herhalde ince. Kalın kablo atın, sıkıntı olmasın, ısınmasın, cart curt olmasın diyelim.
Velhasıl kelam. Yapacağımız işlem de şu. Bakın şöyle çatımız akmış. Ee, bunun birçok sebebi olabiliyor. Bakın zift akıyor buradan. Şu aralardan geliyor. Bacanın bu aralarından geliyor. Bunun sebebi e, birkaç sebebi var. Çok sebebi var yani aslında. Onu söyleyeyim. Ee, içerisinde naylon yaktığınız zaman olabiliyormuş bir. Bacanızda bacanız hava alıyorsa olabiliyormuş iki. Bacanız tıkalı olursa oluyorsa olabilirse e, olabilirmiş üç. Ondan sonra e, hızlı, yani hızlı dediğim çok doldurursanız, kazanı çok doldurursanız o zaman akabiliyormuş dört. Kötü yakıttan akabiliyormuş beş. Ee, başka nedir onun adı? Çok kıvrımlı olursa ondan akabiliyormuş altı. Yani bir sürü sebebi varmış. Çok sebebi var. Artık nasıl çözüm bulabilirsek bakalım. Yani dışarıdan da göstereyim, bu bacanın şeyine bir çözüm bulmak lazım. Şimdi onun için ben bir folyo bantla bantlayacağım. Komple. Zaten şurasını bantladım. Tekrardan akmaya başladı. Şuralardan da bazen damla damla akabiliyor. Ee, o yüzden komple hepsini bantlayacağım. Bakalım hava aldığından dolayı mı öyle oluyor? Onu bir tamamen kesinleştirelim. Ondan ziyade arkadaşlar, eğer siz yapacak olursanız bu şekilde viraj çok vermeyin. Dik bir şekilde çıkartın. Ee, direkt ya da bunun biz bacağı içeriye yapmışız ya. Şurada bacası var mesela balkonların arasında. Siz direkt şuradan çıkartın. Şöyle çatıya direkt çıkartın. Yanında olsun. Bir şey olmaz. Kötü görünmüyor yani. Zaten çoğu bu şekildedir. Oradan direkt bağlantıyı yaparsanız yukarıya çıkar. Buradan bir viraj var. Şuradan hafif bir viraj, bir tane daha viraj var. Dönüş var. O yüzden sıkıntı olabilir diyelim. Bakalım biz bunlarla uğraşacağız. Ustamızla arayıp soracağız sebebi nedir diye. İnternette baktığım ve birkaç arkadaşa sorduğumda bu şekilde sonuçlar aldım. Ve o yüzden şöyle malzemeleri getirdim. Burada folyo bantımız var. Şu. Bununla komple saracağım. Bakalım akacak mı akmayacak mı? Büyük ihtimalle akacak. Bu onu kesmez yani. Bakalım. Şöyle bir üçlü prizimiz var. Topraklı olması lazım. Evet. Bundan bir tane elektrik bandımız var. Bir tane de normal koli bandımız var. Neyse. Şimdi bunun zaten bugün yakmadım sobayı. Ee, ileriki videolarda da şey yapacağım. Göstereceğim nasıl yakılır, nasıl külü temizlenir falan filan cart curt, onları göstereceğim yani sıkıntı olmayacak şekilde diyelim arkadaşlar. Şimdi kafama bağlayayım. Biz şunların bağlantılarını yapalım arkadaşlar. Evet, şimdi şarteli kapattık.
Şunları şuraya koyalım. Şuraya. Evet. Öncelikle bakalım elektrik var mı? Şarteli kapattık, yine de bakmamız gerekiyor. Elektrik yok. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şimdi şunu açalım. Kontrol kalemi de sanki milimlik oturuyor oraya. Evet. Şunları açalım. Maşallah. Bu neyin şeyi? Düşmüş.
Sonunda bitirebildik. Bir tek kapısı kaldı. Kapısını da zaten kurulumunu şu an yapmayacağım. Elimde yoktur kapısı. Şöyle gösterelim son halini. Elektrik kablomuz şuradan geliyordu. Öyle ağacın üzerinden geçirdik, iplerle bağladık. Şurada fazlalığı koyduk, getirdik buraya. Burada aşağıya indirdik. Lamba kablosunu da buradan aldık, prizden aldık arkadaşlar. Şuraya lambayı yerleştirdim. Tekrardan aynı şekilde ee, ara puar attım. Yani çıt çıt anahtarı var ya, ondan attım. Onu da şu şekilde getirdik. Şuraya yerleştirdim. Bunu da buraya koydum. Bu şekilde bir montajını yaptım. Yani Bu şekilde lambasını da kurmuş olduk. E, prizini de kurmuş olduk. Bacamızın e, şöyle alüminyum folyo bant ile sardım. Ne kadar sarırsam sarayım arkadaşlar akıyor. Ne yaparsam yapayım akıyor. Bunun çözümünü bilen varsa bana söylesin. Yorumlarda yazsın yani, belirtsin. Bu bacanın e, akma sebebini ya da giderilmesi için ne yapılabilir? Onunla ilgili bilgisi olan yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu şekilde. Güzel bir yer oldu. Sandalyemi koydum. Yakacaklarım falan buraya getireceğim. Islanmamış olanları. Yağmur falan yağıyor ya. Buradan da sobamızı tutuşturacağız. Yakacağız işte bu şekilde. Bizlere hayırlı olsun diyelim. Allah herkese nasip etsin. Güzel bir sistem. Bununla ilgili detaylı bir video çekeceğim zaten arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık tek sıkıntısı e, bacanın akmasını önleyemiyorum. Nasıl yapılacak onu da bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, bugün de videonun sonuna geldik. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sağlıkla ve huzurla kalın. Kendinize dikkat edin.